Ana Fatma örtülüdür diyen bu arkadaşa hemen cevap verelim. Bir, Şia'dan bana kaynak gösterme. Çünkü Şia'nın Sünnilerden hiçbir farkı yoktur. Eğer Aleviliğe yakın bir kaynak bulacaksan o aslında Anadolu Sünniliğidir. Tıpkı Anadolu Aleviliğinde olduğu gibi. İkincisi, sen koyun keserken malayla mı kesiyorsun? Veya köyde çalışırken sen mesela tarlada bıçakla mı çalışıyorsun? Kardeşim git şu anda mesela sabit yerinde çalışan bir inşaatçıya bak bakalım. Özellikle demircilere bak bakalım. Onlar kendini her yerde nasıl örtüyorlar güneşten korunmak için. Veyahut amele yanı denilen bir ifade var değil mi? Bu niye bu ifade? Bir düşün bakalım. Ya dedik ya, laf olsun torba da olsun diye konuşuyorsunuz. Bir de bu Arapların, putperestlerin modasını din diye dayatıyorsunuz. Size Kur'an'dan ayet söylüyorum. Kur'an'da olmayan bir şeyi söylemek haramdır. Kur'an'da böyle bir ayet yoktur. Ve Hazreti Fatma'nın örtünmesi de kültürel bile değildir. Örfi bile değildir. İşle